Arkadaşlar merhaba. Elif Ada bugün yaldız boyayla şişe boyayacak. Başlayalım Elif Ada. Fırçasını aldı Elif Ada. Boyaya batırıyor. Şişeye bastır anneciğim. Batır. Evet, boyamaya başladı. Bize de gösterir misin Elif Ada boyadığın yerleri? Evet. Şimdi evet, tekrar boya. Boyanmamış yerleri boyayabilirsin Elif Ada. Evet arkadaşlar, Elif Ada boyadıktan sonra hepsini bizlere gösterecek. Tamam anneciğim, boya. Boya. Evet. Batır batır. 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 Evet. Batırıyor. Çok güzel oluyor Elif Ada. Batır. Şuralara batırabilirsin Elif Ada. Evet. Evet, tamam. Şu şuralara da batır. Tut. Hı hı. Evet anneciğim. Evet anneciğim. Tekrar batır. Bu siyah olan yerlere. Evet tamam, boyaya batır. Şişeye. Şişeyi boya anneciğim. Tamam. Yeterli Elif Ada. Evet arkadaşlar. Elif Ada gördüğünüz gibi şişenin bütün yerlerini boyaya batırdı. Aşağıları da boyayabilirsin Elif Ada. Bak bu kısım boyanmamış. Yaldız boyayla ne güzel oluyor ya. Değil mi Elif Ada?
Evet.
Gördünüz mü? Evet. Çok güzel oldu. Evet anneciğim. Hı. Evet. Oralar kalmıştı Elif Ada. Boyanmamış. Evet. Buldu Elif Ada hemen. Evet. Çok güzel oldu. Sarıyla siyahın karışımı. Şişemiz siyah, boyamız sarı. Değil mi Elif Ada? Arka, tamam, yeterli Elif Ada. Arkadaşlara bir gösterebilir misin tutup şöyle? Nasıl olmuş? Evet. Çok güzel görünüyor. Elif Ada her yeri boyadı arkadaşlar. Evet. Çok güzel anneciğim. Boyanmamış yerimiz kalmış mı bakıyoruz. Tekrar şuraları da Elif Ada. Evet evet, bastır bastır anneciğim. Evet. Heh. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.